Bu Amway Home ürün tanıtımı araştırma görevlisi Doug Finstra tarafından gerçekleştirilecektir. Bu uygulamalı tanıtım için gerekenler: S A sekiz Premium konsantre toz çamaşır deterjanı ile beş defa yıkanmış yeni bir el bezi ve fosfat içermeyen rakip bir çamaşır deterjanı ile beş defa yıkanmış yeni bir el bezi. iki adet bir litrelik veya daha büyük cam kase. İçinde iki yüz elli mililitre musluk suyu olan iki cam kavanoz veya ölçü kabı ve iki el feneri. Bu uygulamalı tanıtımın amacı S A sekiz Premium konsantre toz çamaşır deterjanının geride hiçbir bulanık kalıntı bırakmadan tertemiz durulandığını göstermektir. Önce geniş cam kaselerden her birine iki yüz ellişer mililitre musluk suyu doldurun. Bu uygulamalı tanıtımda el fenerleri açılır ve her iki kaseye tutulur. Sonra S A sekiz Premium konsantre toz çamaşır deterjanı ile yıkanmış el bezini alın ve su dolu kaselerden birine koyun. El bezinin mümkün olduğu kadar su emmesine izin verdikten sonra bezi sıkarak suyu tekrar kaseye akıtın. Suyun berraklığında hiçbir değişiklik söz konusu değildir. Aynını rakip çamaşır deterjanında yıkanmış el beziyle de yapın. El bezinin mümkün olduğu kadar su emmesine izin verdikten sonra bezi sıkarak suyu tekrar kaseye akıtın. Bu el bezi sıkıldığında akan suyun bulanık olduğunu hemen fark edeceksiniz. Bu uygulamalı tanıtım Amway Home S A sekiz Premium konsantre toz çamaşır deterjanının suda çözünebildiğini, yani çamaşırları tertemiz yıkadığını göstermektedir. Rakip deterjanlar sentetik, suda çözünemeyen ve kolayca durulanmayan su yumuşatıcı maddeler içermektedir.